Korona öyle mi olacak? 19'du, 20 idi, daha önceden ne oldu? Aşı bulundu mu, bulunmadı mı derken kim karar verdi, nasıl karar verdi oralarını bilmiyoruz. Yalnız bir ikinci evre geyiği desek çok mu acaba cıvıtmış oluruz ama bence değil. Yani ikinci evre geyiği başladı. Hani en çok eleştirilen, üzerinde kolayca fikir yürütülen konu olan futbolda bile ikinci evre dediğinde birinci evrenin bir sonucu oluyor. Mesela 1-0, 0-0, 5-0 neyse. Yani iki takımdan birinin durumunu söyleyerek de ifade edebiliyoruz birinci evreyi. Çok affedersiniz, Korona 19 birinci evrede ne oldu? Ne öğrendik? Yani what are the traces and tracks İngilizce. Yani geçmişe dönüp baktığımda trace'ler neler oldu, tracks'lar neler oldu? Yani bununla ilgili olarak aklımızda kalanlar neler? Mesela bir CD düşünürsek bu CD'deki tracks'lar neler? Şarkılar değil mi? 10 tane şarkı var, her bir şarkı. İşte bu Korona 19'la ilgili olarak tracks'lar neler? Yani bununla ilgili olarak ne gibi bize adımlar atıldı? Aklımızda ne kaldı? Bir de geçmişe baktığımızda ne görüyoruz? Uzun hikaye. İkinci evre olabilmesi için sizlerin de bildiği gibi birinci evrenin bitmesi gerekiyor. Bitti mi bitmedi mi bilmiyoruz. Yalnız koronavirüs öyle ben bitti diyorsam bitiyor demeyle bitmeyecek kadar tuhaf bir virüs türü. Çünkü şu ana kadarki bulunan ilaçlar bu virüsün bütünüyle ilgiliyken koronanın tedavi olabilmesi için kullanılacak ilaçların spike'larıyla, o diken gibi çıkıntılarıyla ilgili olması gerektiği söyleniyor. Bununla ilgili araştırmayı da bir tek başlatan İngiltere. Aman İngiltere de çok aslında olumlu ifadelerle söz söylenebilecek bir ülke durumunda değil. Çünkü hakikaten çakıldı Amerika ile bildiğiniz gibi. Kafamızı karıştıran şu, ikinci evre ne olacak? Şimdi birinci evre bitti ya. Bir aydır, hatta 2 aydır Fransa, İtalya ve İspanya'da turizm sezonunu açıyoruz geyiği var. Sonunda açtılar. Kaç gün oldu bilmiyorum. 3-5 gün bir şey oldu. Diğer ülkeler de turizm sezonunu açıyor. Turizm beldelerinde affedersiniz, hastanelerin yatak sayıları, oradaki yoğun bakım üniteleri veya tedavi imkanları Korona 19 ile ilgili olarak sanırım çok sınırlıdır dünyada da. Çok kısıtlı olanaklarla orada hastaneler var. Otellere gidelim. Otellerin aldıkları önlemler, işte bu ara Doktorlara bakarsak koronavirüs konusunda havuzlar klorlu olduğu için asla bulaşmıyor. Denizde yoğun bir tuz oranı olduğu için orada yaşayamıyor. Mesafeyi koru. Yani yüzerken birisi bana tükürmeyecekse ben mesafeyi koruyunca ne olacak onu da anlamış değilim. Nasıl olsa tuzlu su onu yok etmiyorum. Oralarda virüs yok. Adam da ben hiç yüzerken tüküren görmedim. Neyse, olabilir o da. Yani mesafeyi koruyalım. Maskeyi takamıyoruz ya. Havuzda da klordan dolayı sorun yok. Okey. Şimdi 5 kişilik bir aile düşünelim. Ortalama 3 çocuktan. 2 çocuk olsun da 4 kişi olsun. Bunlar otele gitti gitti. Orada bir sorun yok. İkinci evreden bahsedeceğim de. Otele gittin. İşte otelin girişinde test yaptın kendine. O testler 15 gün geçerli oluyor dediler. Dünyadaki uygulamalardan bahsediyorum. Benim derdim bir ülke değil. Gösterdin, dedin ki ben bugün yaptım testi, 15 gün geçerliyim. Otelinizde de 10 gün kalıp gideceğiz. Tamam, bir sorun yok. Girdin. Şimdi Türkiye'deki bir aileyi düşünürsen 4 kişi bir otele gittin, açık büfe olmayınca yani onun masrafının altından zor kalkarsın. Öbür türlü ne yapacaksın? Apart kiralayacaksın. Biz 5 yıldızlı otellerden bahsedelim de çünkü ekonominin lokomotifle başlayan etkisinin olabilmesi için 5 yıldızlı otellerin harekete geçmesi gerekiyor. Çünkü zincirleme o catering denilen başka alanları da canlandıracağı için. Otele gittin. Böyle bir şey hiç olmadı diyelim. Ya şu anlatacağım olmuyor. Korona 2 hortladı. Ne? İspanya, İtalya, Fransa hangi ülkedeysen oradaki hastanelerin sayısı, hadi şu ana kadar diyelim ki rakamlarla oynadın, çok iyi gösterdin kendini. Fransa, İtalya, neresiysen yani. Herkes oynuyor ya rakamlarla, evet. O hastanelerde olsun olsun 500 kişilikte yoğun bakım ünitesi olsun. Ya bütün otelleri düşünürsek koronavirüs patladı ikinci aşamada. Hastanelerden neyi gizleyeceksin? Hastanelere yığılma oldu. Ne yapacaksın o hastaneleri? Otellere mi dönecek insanlar? Şimdi otele dönse karantina ilan ettin. Dedin ki koronavirüs 2 patladı. Tatil beldelerinde böyle bir olay oldu. Otellere döndüler. Dediler ki biz ayrılmak istiyoruz. Hadi devlet diyelim ki orada seyahat yasağı çıkarttı. Herkes olduğu yerde kalsın. Benim otelle anlaşmam 10 gün diyelim ki. 10. gün bitti. Kim ödeyecek onun parasını? Ben mi ödeyeceğim otele? Bilmiyoruz. Orayı bilmiyoruz. Kötüyü konuşuyorum tabii. Oldu diyelim ki. Peki otelcinin ilk yapacağı ne diyecek? Aa bir dakika, koronavirüs bu kadar yaygınken ben açık büfe hizmeti yapamam.
Açık büfe hizmeti yapamayınca ben ödediğim ücreti açık büfe all inclusive'den ödedim. Otel bana sadece kahvaltı ve akşam yemeği verdi. Onda da dedi ki 1'den 50'ye kadar olan odalar saat 7'de, 7'den 7.30'a kadar sabah gelecek. İşte 51'den 99'a kadar olanlar 8'den 9'a kadar gelecek. 9'dan 10, böyle böyle bütün oteli kademeli olarak bölüm bölüm kahvaltıya çağırdı. Akşam yemeğinde de bunu uyguladı. Diyorum ki açık büfeyi ödedim mi kardeşim? Ödedim sana ben. Gitmek istiyorum otelden. Gidemiyorum. Niye? Çünkü yasak. Seyahat kısıtlamaları getirildi. Peki sen bana açık büfe, all inclusive hizmeti vermedin. Aradaki farkı bana ödeyecek misin? Otelci abi. Bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki yaşadığımız sistemde hiçbir zaman alınan önlemler birey üzerine değil, işletmeler üzerine, yani tüzel kişiliklerin menfaatleri üzerine olacağı için büyük ihtimalle diyecekler ki yok artık. Millet burada can derdinde, sen tutmuşsun her şey dahil ödedim bunun, otel bana sadece kahvaltı veriyor bu. Burada da bir problem yok. Bu çok önemli ikinci evrede bu olunca. Yani o beldelerde bir kriz patlarsa küçük tatil yerlerinde hastanelerin o kapasitesi yetecek mi? Bence yetmeyecek. İkincisi, bu sefer rakamlarla nasıl oynayacak Fransa, İngiltere, Almanya, neresiyse orası rakamlarla. Kimse rakamını doğru dürüst açıklamıyor. Nereden anlıyoruz? Çünkü 2019 yılının Mart ve Haziran ayları arasındaki ölü sayılarıyla şu anda dünyada aynı 2020 yılındaki Mayıs ve Haziran ayları arasındaki ölen insan sayısı arasındaki farkı açıklayan Danimarka dışında hiçbir ülke yok. Ve bir ülke daha var, Belçika. Onun içinde diyorlar ki 10 milyon nüfusu var. 5000 kişi öldü. İşte korona 10 milyon nüfusu olan bir yerde 5000 kişiyi öldürene kadar bu devam edecek. Bu da çok inandırıcı bir şey değil. Çünkü ülkelerin nüfus yapıları çok farklı. Genç nüfusu fazla, diğerinin yaş nüfusu fazla. Yani yaş aralıkları ülkelerin yoğunlaşma açısından frekans dağılımları çok farklı. Kimi ülkede %60 nüfus 50 yaşın üzerinde, kimisinde %30. Bunun gibi yani. O yüzden de Belçika'yı da baz almamak lazım. Ama dürüstçe rakamlarını açıklayan Danimarka'yı da bütün zaten sağlık örgütü dahil şey yaptı, tebrik ettiler. Şimdi genç nüfus, samimi söylüyorum, başta Trump olmak üzere Boris dahil herkesin başına bir bela. Hiç sevmiyorlar. Hiç sevmiyorlar. Yıllardır böyle emperyalist triklerle, baskıyla ülkeleri yöneten liderler. Çünkü genç nüfus parası olmasa bile sosyal medyadan istediği yere ulaşıyor. Dikkat ediyorsanız sosyal medyanın kamu yöneticilerine getirdiği problemlerden şikayet ediyorlar, hakaret ediyorlar, yasaklayacağız, şöyle kısıtlama getireceğiz, bilmem ne yapacağız. İşte kamu spotları var. Ne diyor?
Sosyal medyadan aşık olabiliyorsun da hapiste olacağını niye aklına getirmiyorsun? Yani hani kim yazdıysa bu metni yani TBWA gibi dünya çapındaki ajanslarda arkadaşlarım var. Oralarda bu zeka yok. Yani bak, aşık olacağını sosyal medyadan aklına getiriyorsun diyor. Fakat hapiste olacağını diyor, suç işlenebileceğini getirmiyorsun. Evet. Ya aşk sözle olabiliyor da değil mi? İnsanların yaşamına son veremiyorsun konuşarak. Veya onlara ne kadar zarar verebilirsin ki, sinirlerini bozabilirsin ama öldürmüyorsun yani en azından. Neyse. Tabii onları da tebrik ediyoruz. Genç nüfusunda böyle bir problem var. İşte ne yapıyorlar? Genç nüfusla ilgili olarak korona konusunda o lafı ettiğin yasak, bu lafı ettiğin yasak. İşte Facebook ya Facebook hani hiçbir ülkenin güdümünde değil. Facebook'ta bile anlamıyor ahmakça, orada yazanı kendi diline çeviremiyor herhalde o adam. Bu yolladığın şey sakıncalı diyor. Diyorsun ki kardeşim İtalya'da böyle bir yöntem uygulanmıyormuş. İşte Türkiye'deki koronavirüsle ilgili başarının arkasında şu yatıyormuş. Yok, bu şüpheli bir ifade diyor. Ne, şüpheli yani ne diyeceğim ben orada korona? Korona ile ilgili olarak maskemizi takalım, mesafemizi koruyalım, yan gelip yatalım. Bunu mu yazayım yani sosyal medyada? Böyle de bir tuhaflıklar var. Bir diğer önemli olaysa bugün itibariyle 2014 yılında Amerika'daki bir generalin gidip Rusya'ya Amerikan vatandaşlığından çıkıp ifadede bulunduğu sözlerinin yayınlanması. Korkunç bir şey yaptı, yankı yaptı bu. Çünkü adam orada diyor ki artık Amerika Birleşik Devletleri aklını başına alsın. Suriye'den diyor Esad'ı devirmek için uğraşılan çaba. Esad gitseydi orayı Amerika'ya mı bırakacaklardı diyor. Artık dünyanın tek süper gücü Amerika değil. Anladık yani sağlık konusunda da 2.80 çakıldı İngiltere ile ikisi. Gerçekten böyle süper gücün ilk yapacağı şey oydu değil mi? Yani işte falanca hapı Amerikalılara dağıttı, ölü sayısı 8 falan, bilemedin 80 bin falan, böyle bir şey olmalıydı. Adamın söylediği şu generalin, ben diyor Amerikan vatandaşlığından çıktım çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyayı yöneteceğim diye korku salarak ülkelere emperyal emellerini enjekte etmesi artık imkansız hale geldi bu teknolojiyle diyor. Amerika'da bu klasik kafalı 20-25 insan var. Onların da yaşları 80'i geçti. Bu insanlar o koltukları bırakmadığı sürece bu saçmalıklar devam edecek ve ben bunu protesto için Amerikan vatandaşlığından çıktım diyor 2014 yılında. Ya ismini hatırlayamıyorum general ama bulabilirsiniz internette. Ve şunu söylüyor. Diyor ki örneğin Esad Suriye'de devrilince oraya Amerika dışında başka bir ülke anında gidecekti. Onu devirmek yerine diyor, Esad'ı devirmek yerine Esad'ı kendi tarafına çekmeye niye çalışmaz Amerika Birleşik Devletleri? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ben burada savunucusu değilim. Orada bir koltuğumda yok yani Senato'da veya Temsilciler Meclisi'nde.
Zaten senatoda her eyaletin iki temsilcisi var. Bana kimse bir tanesini vermez de koltuğun. Söylediği gayet mantıklı. Yani ülkelerle savaşıp diyor düşman yaratarak artık Amerika dünyanın süper gücü olamaz. Bu teknolojik çağda hakikaten artık komik duruma düşüyorlar klasik yöntemlerle. İşte bir ülkede ne oluyor? Eskiden bir ülkelerde darbeler olurdu. Darbelerden önce faili meçhul olaylar olurdu. İşte falan yer bombalandı. Şehrin göbeğinde otobüs taranırdı mesela. Değil mi? 12 Eylül öncesi var böyle haberler. Türkiye'de ile ilgili hatırladığım. İşte Kızılay'da otobüs tarandı. Nasıl ya? Otobüsü böyle makinalı tüfekle taradın, bulunamadı. Lan nereye gidecek Kızılay'da yani meydandan giden? Anlıyorsun yani bunu darbe yapmak isteyenlerin işini kolaylaştıracak insanlar yapıyor. İnsanlar değil de onları destekleyen güçler yapıyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde George, soyadı Floyd muydu neydi? O zenci insanın polis tarafından öldürülmesinden sonra bir görüntü yayınlandı. İki tane ricam olacak yani benim bu videoyu paylaştığımız için. Bir tanesi 2014 yılında Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığına çıkan generalin açıklamaları. Bu çok önemli. Hani başımı derde sokmayayım, rahat rahat Türkiye'ye gittiğimizde tatilimizi yapalım diye fazla derinlemesine girmek istemiyorum. İkincisi de şunu söylüyor orada o general. Diyor ki bu klasik kafayla artık ülkeleri yönetmek imkansız. Şimdi ne oldu? Zenci polis siyah insanı bastı, diziyle öldürdü. Öldürdü, resmen öldürdü. Bunun işte ölümüne sebebiyet verdi falan filan, ölü olarak ele geçti gibi nezaketlere gerek yok. Öldü ya o adam. Öldü. Arkasından ya bu kadar profesyonelce ben bir insan görmedim. Bir vatandaş eline böyle artık demir bilye mi almış, ne yapmış? Çıt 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 tıkır tıkır her attığında birer kere bir cam olmak üzere camları indiriyor. Ne oldu? Yüz tanıma programından bir şahıs, işte Amerikan Polis Teşkilatı'nda tanıdığı olan birisi çekiyor fotoğrafını. Yüzünü bir giriyorlar. Adam polis çıktı. Niye yaptılar bunu? Çünkü siyah insanın öldürülmesinden sonra Amerikan halkı isyan etti bu olaya. Artık dedi yeter bu baskı, bu şiddet. Bunun üzerine de bunu haksız göstermek için vay Amerikalılar sokaklara çıktı, isyan ediyorlar devlete falan, bunu yayabilmek için isyan eden insanların cam kırdığı, işletmelere zarar verdiği görüntüsünü, bu imajı yaymaya çalıştılar. Bununla ilgili olarak görevlendirilen de polis çıktı. Bu 2014 yılında Amerikan vatandaşlığından istifa eden generalin yaptığı açıklamalarda da bunlar var. Artık bu kafalar değişecek diyor. Değişmese de değişecek, değişecekse de değişecek. Yani follow the Moskva down to Gorky Park. Wind of change, yani olay bu. Benim söyleyeceğim budur. Boş ver bunları da. Herkese geçmiş olsun. Ben iyi tatiller dileyerek ondan sonra şurada da Amerika'ya olan saygımı, sevgimi de belirteyim de başıma bir şey gelmesin.